Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün ilginç bir yerdeyim. Bosna Hersek'in Mostar şehrindeyim. O kadar güzel bir manzaranın önünde oturuyorum ki şu an. Nehrin hemen kıyısındayım. Şimdi size göstereceğim. Mostar Köprüsü'nün hemen karşısında oturuyorum. İnsanlar burada bu arada nehre de giriyorlar. Çevreyi biraz göstereceğim size. Tam karşımda görmüş olduğunuz şu köprü Mostar Köprüsü. Bu arada şehir de köprüden adını alıyormuş ve dünyada köprüden şehir adını alan ilk yer de burasıymış. Hatta tek yer sanırım. Burada gördüğünüz gibi nehir, az önce ben burada böyle bir yürüdüm suyun içinde. Su bayağı soğuk. Bu arada insanlar burada yüzüyorlar da. Tam şurada. Bayağı keyifli bir manzara. Ama akıntı çok olduğu için öyle istediğiniz gibi yüzemezsiniz muhtemelen. Belli bir ücret karşılığında böyle görmüş olduğunuz gibi bot turları yapabilirsiniz. Şu köprüyle ilgili bir şey anlatacağım. Burada bir gelenek var. Ee, eskiden evlenmek üzere olan kızların babası damattan güç gösterisi veya dayanıklı olup olmadığını görmek için bu köprüden atlamalarını isterlermiş. O zamandan kalma bir gelenek var burada. Şu anda böyle atlamak isteyenler şu köprünün orada, hatta görüntüyü de buraya koyarım. Biraz önce birkaç kişi atladı. Önce para topluyorlar. İstedikleri miktarda para topladıktan sonra köprüden aşağıya doğru atlıyorlar. Bu arada bayağı yüksek bir köprü. Yani şu an videoda muhtemelen çok daha kısa çıkıyor ama bayağı tehlikeli bir atlayış aslında. Ama eğlenceli. Buraya da böyle bir renk katan gelenek olmuş. Birazdan sizinle köprüye doğru çıkacağız. Ben size buradan, bu manzaradan da videoyu başlatmak istedim. Burada yüzebilir veya böyle serinleyebilirsiniz yürüyerek. Bayağı güzel. Yeşillik olarak, mimari olarak çok güzel. Bu köprüyle ilgili de anlatacaklarım var. Köprünün orada size yine bilgi vermeye devam edeceğim.
Peki Mostar'a nasıl gelebilirsiniz? Saraybosna'dan bu gösterdiğim tren istasyonundan gidiş geliş bileti alarak iki buçuk saatlik güzel bir tren yolculuğuyla Mostar'a varabilirsiniz. Mostar Köprüsü Osmanlı döneminde bin beş yüz altmış altıda Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından inşa edildi. Yüzyıllar boyunca Neretva Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlayarak Mostar şehrinin kalbi oldu. Ancak bin dokuz yüz doksan üç yılında Bosna Savaşı sırasında Hırvat birlikleri tarafından top atışlarıyla yıkıldı. Köprünün yıkılışı sadece taşların parçalanması değil, aynı zamanda bir şehrin hafızasının da yok oluşu olarak görüldü. Fakat yıllar sonra Türkiye'nin de katkılarıyla uluslararası çalışmalarla iki bin dörtte aslına uygun şekilde yeniden inşa edildi. Bugün Mostar Köprüsü geçmişin acılarını hatırlatırken aynı zamanda barışın ve yeniden doğuşun simgesi olarak dimdik ayakta duruyor. Bugün bile şehrin her tarafında savaşın izlerini görmek mümkün. Şimdi gelin birlikte Mostar Çarşısı'nı keşfedelim. Bu arada köprünün adı Old Bridge olarak da geçiyor. Eski köprü olarak da geçiyor. Tam şu karşımda da The Old Bridge Museum varmış. Ziyaret etmek isterseniz buradan tam köprünün bittiği yerden çıkabilirsiniz. Cezve alayım dedim, şuna bak. Hayatım bana yaptığı şov. <laughs> Bayağı cezve satılıyor. Ha, buranın kahvesi meşhur bu arada. Bosna kahvesini de denemeden dönmeyin. Burada muhtemelen her mekanda yapıyorlardır Bosna kahvesi. Ay bardaklar. Gördüğüm her şeyde özendim. Şu para birimleri K M olarak geçiyor. Bosna marko kullanıyorlar. iki K M bir euroya eşit. Şöyle ilerleyelim bakalım.
Bu arada burada çoğu mekanda kredi kartı geçmiyor. Eğer nakit getirmediyseniz bir yere oturmadan önce mutlaka sorun. Bosna Hersek genel olarak sadece Mostar özelinde değil, hala nakitle çalışmayı seviyor insanlar. O yüzden kredi kartı çoğu yerde yaygın değil. Buranın para birimine çevirerek gelirseniz daha rahat edersiniz gezerken. Hmm, burada baklavalar da var. Boşnaklar Türkleri bayağı seviyorlar bu arada. Türkler tarafından savaş zamanı çok destek görmüşler. O yüzden burada sevilen bir milletiz diye gördüm ben. Aa, şuradan da güzel bir manzara var gibi. Vazgeçtim. <laughs> Şemsiye varmış. Hmm, bileklikler güzel değil mi? Şimdi çarşının sonuna geldim hemen hemen. Şuradaki dondurmacıdan bir iki top dondurma alıp öyle videoyu kapatacağım. Fiyatlar da böyle. sıfır seksen euro, bir buçuk Bosna markı. Ben dondurmamı aldım. Yavaştan videonun sonuna geldim. Çarşıyı da bayağı bitirdim bu arada. Burası hemen hemen çarşının sonu. Öyle. Gezecek yerler bu kadardı hemen hemen. Belki birkaç yer daha bulabilirsiniz nehrin kenarında. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve aşağıda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.